Bir tur firması bulduk. Şöyle bir kızcağız şimdi bize yardımcı olacak. Hello. How are you? Da böyle tur arabaları yapmışlar. Bir sürü. Enteresan. Demin de bir tur sorduk. 60 dolar dedi kişi başı. Fransız köyüne götürüyormuş. Lady Buddha'ya götürüyor. O ellerin arasında bir yol geçiyor ya meşhur. Oraya götürüyor falan. 60 dolar da çok geldi bize. Şey yapacağız. Biraz araştıracağız. Kendi imkanlarımızla gidebiliyor muyuz? Teleferik de var içinde, turun içinde. Bakacağız. Şöyle de bir berber dükkanı bulduk. Bayağı milleti yatırıp ameliyat eder gibi saç kesiyor. Yakalandık <laughs> çekerken yakalandık. Arkadaşlar hava kararıyor. Şimdi bir kahve mave içeceğimiz bir yer arıyoruz. Sahile doğru gidiyoruz. İçerileri çok gezdik. Bir acenteci bulduk. Acenteden fiyat aldık. Ara sokaklar böyle kafelerle dolu. Şurada bir ponçik çocuk var. Yine bir market bulduk. Marketin içi böyle. Vallahi herkese göre bir şeyler var. Şöyle buzlu bardak satıyorlar. İçine istediğiniz karışımı koyuyorsunuz. Muz bulduk. Muz 1 kiloya yakın. Fiyatı 34 bin. Şöyle şundan 215 gram karışık. Fiyatı 8 dolar. Çorabınız bitti. Markette çorap kaç lira? Hemen bakıyorum. 1,5 dolar. Meraklı kedi marketin içinde takılıyor. Sıcak yeri bulmuş. 13 bin. Şunlar. Noodle'lar da 13 bin. Mesela ekonomik olarak yaşamak isteyenler genelde noodle kullanabilir. Fiyatlar 10 bin. 25 bin 1 dolar ediyor. Ona göre hesap yapın. Turşu var. Wow, bombastik. Ne kadar pahalı turşu. Bizde çok en ucuz olan şey. 174 bin. Yani 7 dolar filan.
127 bin. Aa, zeytin. Hani diyorlar zeytin yok al. 100 bin. Şu domates 700 grammış. 47 bin. Burada da böyle TM Jom Annan diye bir restoran yapmışlar. Burada da kapının önünde satranç ve farklı bir Çin oyunu, ya Çin diyorum ya, Vietnam oyunu var. Burada böyle ağaçla oyma sanatı yapılmış böyle bir dükkan var. Acayip eserler var. Fiyatı ne kadar acaba, çok merak ettim. Tamamen el oyması ağaç gövdeleri. Böyle bir yere geldim arkadaşlar. Bizimkilerden ayrıldım. Onlar otele dinlenmeye gittiler de. Ben biraz şey yapacağım. Dolaşacağım dedim. Bunları buradan alıp yandaki restoranda yiyor musun acaba bu balıkları? Deniz ürünleri dolu bakın. Yoksa paket al götür gibi bir şey mi? Böyle bir şey ilk defa gördüm hayatımda yani. Müze gibi yani. Müze gibi bir yer resmen. Oradan bir şeylerle besleniyor mu, ne yapıyor? Şöyle bir dalacağım araya şimdi. Yani bu kadar. Burası var ya, Türkiye'de kuyumcu gibi bir yer yani. Burayı güvenlikle falan koruman lazım. Böyle full full canlı. Krepler. Yani akvaryumcu gibi aynı. Vatoz muydu bu, neydi ya?
1 milyon 350 bin diyor. Ama ne acaba? Buraya pet şişelerin içinde bir şeyler koymuşlar. Bunlar ne bakayım? Hep pet şişelerin içinde duruyor. Burada da tartıyor amcam. Şey yapıyor, oradan veriyor. Bunun da fiyatı 160 binmiş. Bunun içinden inci çıkarsa sizin oluyor. Bunları da bağlamışlar, kıpırdayamıyor hayvanlar. Tamamı canlı. Kabuklular gene. Salyangoz var. Her şeyin de jumbo boyu bu arada yani. Vallahi enteresan. Marmara Denizi'nde var bizim bunlardan. Biri hareket ediyor. Şurası artık sıradanlaştı yani, öyle bir ortamdayım. 2,5 milyonmuş fiyatı. Böyle bir arada duvarlardakileri de atlamayalım. Şu var. Mesela şurada şu var. İlginç balıklar. Burada kavga eden balıklar var. Kavgacı balıklar. Vallahi çok enteresan bir yer harbiden. Şöyle şuradan geçeyim. Sırf şunun kabuğu için alınır yani. Renklere bakar mısınız? Ucu, kuyruğu burada, şeyi burada. Anteni. Burada kavga çıktı bak. Oğlum yiyecekler sizi. Neyi paylaşamıyorsun?
Vallahi şu fenaymış ya. Vallahi burası, ben hayatımda ilk defa böyle bir yer gördüm yani. Sıra dışı. Yani alıp götürüyorsun ya da muhtemelen burada restoranda filan yaptırıyorsun herhalde diye tahmin ediyorum. Şurada şefler var. Şimdi Güney Çin Denizi'ne dayandık. Böyle mi ilerlesem ki burada pek görünürde bir şey yok gibi. Yoksa böyle mi ilerlesem? Böyle biraz yürüyeceğim. Olay burada demek ki yaygınmış. Bir yer daha buldum. Deminkinin bir küçüğü. Böyle restoranın içinde böyle kendinize karışık tepsi yaptırabiliyorsunuz. Şöyle kovayla geliyormuş. 1 milyon 430 bin VND fiyatı. Şu anki kurdan 57 dolar yapıyor. Yine benzer bir restoran. Aynı şekilde böyle satıyorlar. Şurada tartıyor adam. Pişiriyorsun veya yanında götürüyorsun ki turistler genelde pişirtip şu içeride restoranda tüketiyorlar. Kafenin girişinin güzelliğine bakar mısınız? Adamlar yemyeşil yapmışlar. Fiyatlar da gayet makul, kahveler, meyve suları, smoothie'ler 25 bin 45 bin arası. Şöyle bir kahvaltı menüsü hazırlayan bir yer buldum. Böyle değişik kampanyaları varmış. Şu mesela iyiymiş, 70 bine. Böyle içerisi o kadar güzel ki bunu göstermek istiyorum. Yani illaki buraya mutlaka gelmeliyiz. Burada oturacak yerler var. Böyle çok güzel bir köprü yapmışlar buradan içeriye doğru yürünüyor filan. Buraya gündüz ekiple bir uğrarız diye düşünüyorum. Şimdi <clears throat> otele doğru ilerliyorum. Yine şöyle fiyatlarda meyve suları olan bir şey buldum. Restoran buldum. Çok farklı bir konsepti var. Şöyle havayı, tavanı ışıklandırmışlar. Tavan rengarenk.
Böyle insanlar. Bir de buranın yan tarafı var. Şurada da şey yapılıyor. Böyle güzel duvar süslemeleri var. Girişte böyle bir su ikramları var. Burada da insanlar girişte böyle bir alan yapmışlar. Hatıra fotoğrafı çekiliyor insanlar falan. Yani fiyatlara bakıyorum. Buradan bir şey anlamadım ne olduğunu. Şurada bir menü var. Şöyle deniz ürünlü şeyler 120 bin filan. 475 bine yengeç var. Yine 120 bine deniz ürünleri, 200 bine deniz ürünleri çorba var. Fiyatlar güzel. Çok farklı bir yer. Buraya gelinebilir. Sevdim. Bizim otelin yolunun üzerinde. Aa bak bu şey o güzel meyve. Burada hemen çıkışta meyveciler. Yani sakin bir sokakta bir anda böyle kalabalık bir restoran, oraya otobüsler. Bunlar hep otobüs şey. Müşteri mi getiriyorlar? O restoranın bir özelliği var herhalde. Zaten giriş kapısına video koymuşlar. Ekran orada tadım falan yapan ünlü birileri herhalde, onları gösteriyorlar. Bunlar ne oluyor? Bağırıyor. Niye bağırıyorsunuz kardeşler? Top Screen Golf. Aa, burası da golf alanıymış. Nerede golf oynuyor bunlar ya? Burada bu kadar büyük bir yer görmedim ki. Alt tarafı arka sokaktan da geçtim yani. Değişik. Bizim otelin bu yolu. Böyle kafeler, restoranlar, masajcılar zaten yani iki adımda bir masajcı var. Böyle yine böyle nezih bir kafe var. Böyle insanlar. Bakın kitap okuyan bir adam uzun zamandır görmemişsinizdir, göstereyim. <laughs> Aa, buranın adı, burayı beğendiyseniz Highlands Cafe'ymiş. Burası Highlands Cafe. Buranın girişi de böyle. Logoyu da malum logo gibi biraz benzetmişler. Karşıda bir market var. Yine böyle bir dört yol ağzına geldik. Şöyle biraz yürüyelim.
Şöyle bir yaya geçidinden geçiyoruz. Işıklandırma olmadığı için dikkat etmek lazım. Türkiye'deki gibi burada da yaya geçitleri sıkıntı yol vermiyorlar yani. Bread and Butter diye bir şey var. Burası neymiş? Cup Cafe. Bak bu köşe böyle nezih bir yer belli yani. Bu köşeyi sevdim. Burada güzel bir enerji var. Bak aynı o balık sistemi burada da var. Bunlardan 4-5 tane gördüm bu yürüyüşümde. Burayı bizimkiler kesin sever. Onlara müjdeleyeyim. Gerçi yarın kahvaltıyı otelde. Bu arada arkadaşlar şeyi söylemeyi unuttum ben. Bizim oda fiyatını da ben verdim az önce ama kahvaltı dahil olduğunu söylemeyi unuttum. O çok önemli bir ayrıntıydı. Oda fiyatımıza kahvaltı dahil yani. O çok güzel, sabah bizi ne yiyeceğiz derdinden kurtaracak. Yine şuraya da aynı sistem kurulmuş. Taze deniz ürünleri. Ama gezginlerin mekanları da buralar. Buralarda 50-60'a mis gibi sandviçler var. Doyurucu yani, içinde yeşilliği falan var. İşte böyle domuz falan var. Salam. Bak çok güzel bir reyonu var bu kadın yani, ekmek. Ekmek arası yeşillik, salam, sosis. Allah ne verdiyse yumurta, her şeyi koyuyor. Bir de bir sürü bir şeyler sürüyor. Golden Meat House. Şurada da bir et restoranı. Aa, saksı düşmüş. Saksıyı düşürmüşler. Böyle bir restoran da burada var. Numarasından, o telefon numarasından arayın arkadaşlar, <laughs> sipariş verirsiniz. Birkaç hafta sonra kapınızda olur. Biraz yürüyüş çekelim böyle. Ama burada yine ayaklar.
Hello.
Hello, hello. Hi.
Çok fazla şantiye alanı var. Buraya deli gibi gökdelenler yapıyorlar yani. Ama bu hareketli olan cadde bu cadde. Öbür taraf değil kesinlikle yani. O sahil tarafı resmen ölüydü. Buralar güzel. Tabii şimdi Ho Chi Minh'deki Walking Street'ten sonra buralar böyle bize şey kaldı. Zaten uzun kollu eşofman falan giymeye başladık. Burası bize şey kaldı, biraz yavan kaldı yani. Wall Street'te adım atamıyorduk. İki sağa bir sola dönüp mehteren yürüyüşü <laughs> yaptığımız akşamdan böyle sakin ama burası şey. Yine güzel bir mekanın içinden geçtik bu arada. Bizim caddemiz burasıymış abi, ben anladım. Bir de aslında şey de var. Bu arada bakın pizzalar. Pizza fiyatları böyle. Böyle fırınlarda. Böyle İtalyan şapkalı abiler. Şu adam Türkiye benziyor ama. Bak bunlar Grab motorlu taksi. Grab'den motorlu taksi de çağırabiliyorsunuz. Neyse şimdi kapatayım. Otele yaklaştım buralarda bir yerde. Şey yapacağım, haritadan bakmam lazım. Şimdi de Gülşen'le buluştuk. Gold Cafe diye bir yere geldik. Böyle oturma alanları var. Balıklar. Gördüm. İçerisi böyle. Şimdi burada birer kahve içeceğiz. Kafenin içine böyle bir oyun koymuşlar. Nice. Çok güzel kafe ya. Sevdik. Böyle kitaplığı var.